Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte masa tenisi oynayacağız. Ve Bahar'ın yaptığı şöyle göstereyim.
Muhteşem çizimlere. <laughs>
Şu ilk çizimi, ilk yaptığı çizim. Ve Bahar resim konusunda çok başarılı. Şöyle.
Nazın üstüne yoktur bence. <laughs>
Şöyle. Sonra
Yedin mi cici bebeği?
şöyle bir tane var. Bunu kendisini çizmiş. Sonra da buraya da çizmiş. Evet. Bir de şunu yapmış. Bugün birlikte bunu yaptık.
Boş ver, onu gösterme. <laughs> Devam.
Yedin mi cici bebeği?
Gel biz masa tenisi oynayalım.
Ben o tarafa geçeyim Bahar.
Tamam. Dur şu şey. Top mu?
Bu arada yeni öğreniyorum. Hadi top nerede? Top orada, arkanda.
Oğlum 40 tane. Zaten bu kaç?
Onlar kayıt alıyor.
Çok güzel atıyorsun. Oha.
Ne?
Kılıç onlar kayıt alıyor, yapma.
Devam. <laughs>
Almadım.
Azıcık yukarıdan vur böyle.
Bahar yalnız sen gözükmüyorsun. Azıcık şunu şu tarafa alalım.
Tamam gel.
Şimdi kol kaslarımı görecek. <laughs> Bir saniye.
Kaldır kaldır.
İt it ondan onu kaldıramam.
Ne oldu be?
Biliyorum. Hadi. O.
Yalnız benim tarafım çok geniş oldu. Tamam.
Bana bak. O örtü mü çıkıyor orada, bir şey çıkıyor.
Hayır ya, yastık.
Hangi yastık?
Yastık bu yastık.
Önünde bir şey çıkıyor mu? Ha, yastık.
Yastık çıkıyor. Ya baştan.
Hayır ya.
Tamam.
Baştan baştan yok. İzlemeye devam et.
<laughs>
Ben de göbeğimle.
Senin tarafa geldi. Arkadaşlar bu arada bir tane daha gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hep söylüyorum ama atan yok. <laughs>
Kaç like'ı geçerse yenisi gelir.
Atın ulan like atana çokonat vereceğim.
Git ulan cici bebe demiyor.
Cici baba, cici baba, cici baba, cici baba.
Cici bebek, cici bebek.
Naz maske yapmış, ben de ondan parayla aldım.
Vay. Ticaret.
Hayır, para istemiyorum.
Ticarete gel. <laughs>
Ticaret.
Ticarete gel.
Gel kardeşim gel. Burada maske var kardeşim.
Bak böyle bak. Bak şöyle. Ve hafif yamuk tut.
Vay, maske de orijinalmiş ya.
At. Vur. Önemli değil. Ne kadar sert atarsan at. Ama bana ulaşsın.
At, vur. <laughs> Olmuyor.
Bak şimdi. Oğlum.
Böyle atmak çok kötü. Öyle atma. <laughs>
Görüyor musun? Bahar nasıl kurtuluşlar yapıyor.
Allah'ım ya Rabbim.
Tamam. Ben bana da ver, ben bana.
Bu arada
Bahar bahar. <laughs>
Bahar'ın tişörtü. Yani parantez içinde bala. Şöyle atma.
O ne diyor?
O neydi gı?
Üşengeç.
<laughs> Alamam. Biz masadan oynamıyoruz. Biz masadan oynayalım.
Oynayın bakalım.
Ay kayıyordum. Vallahi düşecektim. Masadan oynama.
Sen kendine bak.
Masadan oyna.
<laughs> Oraya atan ben miydim?
Ya sen at ya.
Aa, o atışma. Atışma.
Ya ne güzel orada dursaydın. <laughs> Biz böyle boşu boşuna gülüyoruz. Zaten bizim birbirimize bakınca gülmüyor mu? Çok güzeldi.
Ya böyle mi vursaydım? E senin suçun.
Bak böyle ne güzel oynanıyor.
Ama kaçıyor işte.
Tövbe tövbe.
Bak. O nasıl vuruş ya? Düzgün.
Vallahi alamayacağım.
Al onu. Al onu.
Alamayacağım. Almayacağım. Almayacağım.
Bak şimdi bak nasıl atıyorum bak. E sen vuramadın. <laughs> Atışın kötüydü deme bana. Ay.
Oha! <laughs> İki kere sektirdim.
<laughs> Al onu.
Kamerayı atayım mı?
Hadi bakalım deneyelim.
Hadi.
Ay elim ağrıdı. Bu güzel be.
<laughs> Nasıl güzel.
Kazma kürek. <laughs>
Ama bak ne güzel.
Oğlum.
Atıyoruz, sen bozuyorsun.
Sen sanki bozmuyorsun. <laughs>
Bak ben altımı böyle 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 yapıyorum.
Tamam ben de yapacağım.
Oha! <laughs> Alttan sana gelir.
Ya nereye atıyorsun ya? Naz hiç uğraşmıyorsun. <laughs>
Ama ben öyle buraya gelince böyle nasıl vurabilirim?
<laughs> Böyle vurmayacaksın zaten. Böyle vurman gerek.
Bu hadi.
<laughs>
Hadi.
Bak şimdi bak nasıl atıyorum bak. <laughs> Biz <laughs>
<laughs> Nasıl öyle bir zırladı ki?
O nasıl bir atış?
Devam ediyor musunuz? Hadi.
Ah be. <laughs>
Yukarıya değdir. Kendi masana değdirmiyorsun.
Değdirmemem gerekiyor zaten.
Hayır bak böyle atıyorsun bak böyle atıyorsun ya. Hop değdi. Zaten öyle oynanılmıyor mu? Böyle değiyorsun oraya geliyor. Sen değdiriyorsun buraya geliyor. Sen değdiriyorsun.
Hayır, o sadece serviste geçerli.
Tamam hadi hadi. Valla ne yapayım tutsaydın. Sana o kadar yer var.
Dur.
Tuttum.
Atmaya çalıştım. Bak şöyle de atabilirsin. Tut. Vur. Ama kendi tarafına ve benim tarafıma değdirmem gerek.
Allah'ım. Hey, çok güzel oynuyoruz. Bak çok çok ciddi oynayalım. Hiç gülme. Korona bulaştı. Hadi. Gülme.
Gülme diyene bak ya.
Gülmeyeceğim, gülmeyeceğim.
Top nerede? Aa buradaymış. Aa. <laughs> Naz böyle atamaz mısın?
Ha, atınca ne oluyormuş?
Biliyor musunuz Naz o kadar güzel atıyor ki. Değil mi?
Biliyor musunuz Bahar bu teniste şampiyon oldu.
He he.
Git şimdi o topu al. <laughs>
Nerede? <laughs> Bulamadım. Ay belim ağrıyor. <laughs>
Orada. Hadi.
Al ama. <laughs> Sen at.
Sana daha yakın. Sana daha yakın. Şu beyazla oynayalım.
Beyaz. Göremeyiz ki. <laughs>
Görürüz. Oha, görünmüyor. Oynamayı unuttum. <laughs> Yaşar geliyor, Yaşar mükemmel bir vuruş.
Müfit geliyor, Müfit. Müfit geldi. <laughs> Niye tutamadın? O kadar güzel atmıştım ki.
<laughs> Of ya, burada rahat oynanılmıyor. Geçeceğim ben bu tarafa. Arkadaşlar ben buradayım. Şu anda Bahar'ı göreceksiniz.
Görüyorlar.
<laughs>
<laughs> Görüyorlar.
Ben burada daha iyi oynuyorum.
Orada oyna o zaman.
Ne farkı varsa. Bak ben buraya gelince enerjim oluyor. Ben niye masanın yanında durmuyorum ya?
<laughs> Tamam alacağım. Sen de orada. Sana daha yakın.
Bakın şimdi arkadaşlar size... Şimdi arkadaşlar bir şey yapacağız. Bir saniye. Arkadaşlar şimdi ilk deneyimimiz ve galiba Türkiye'de şey masasında ilk normal tenis yapan insanlarız.
Masa. Evet, deniyoruz.
Bu işe ilk adım attık.
Biz bunu ama Bahar'la gerçekten çok iyi oynuyoruz. Bir de ben bunun kursuna gittiğim için. Ama bu çok ağır oluyor.
Evet, şey deneyelim.
Ama arkadaşlar yani şimdi şöyle at. Olmuyor. Denedik, olmuyor. Fast. Fast ne demek?
Pas geçmiş.
<laughs>
Pas geçmek.
Past. P-A-S-T. Past.
Vay be, Türkçeyi yeni öğrendim.
<laughs> Ay çok komik. Bu tarafa geç. Şöyle karşılıklı
Ne oldu be?
oynayalım.
Tamam.
Böyle illa şart mı böyle? <laughs> Merhaba komşum.
Mevzu ne? <laughs> Mevzu ne? <laughs>
Bak daha iyi oldu ama. Ama gerçekten.
Evet, çok iyi oldu. Sayın seyirciler, çok iyiydi. Evet.
<laughs>
Kaç dakika oldu?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla istiyorsanız yani böyle komikse hadi
Kaç like'a alsın? 10 diyelim.
10 like. Hadi lan.
Hadi 15 olsun.
Hadi hadi. Yok 20 olsun.
Kim yapacak o kadar like?
Hadi 10. 10 tane like bekliyorum sizden. Sonuna kadar izlediyseniz eğer duymuşsunuzdur bize. Evet, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada biz niye böyle görüştük? Çünkü bakın ben tek bir çocuğum biliyorsunuz. O da iki çocuk ama kardeşi daha üstelik çok ufak. Ve onunla vakit geçiremiyor. Ben de bizim canımız sıkılıyor. Böyle kapıdan görüşüyoruz.
Bakın bunu kime benzetiyorsanız onu yorumlara yazın.
Ama ne yapıyoruz? Dezenfektanlıyoruz her yerimizi, kolonyalıyoruz.
Evet, kolonya banyosu yapıyoruz.
Evet, annem bizi kolonya <laughs> banyosu yaptırdı. Evet, yani böylece sıkıntı olmadığını düşünüyoruz ve birbirimize çok sık yaklaşmıyoruz. <laughs> Yalan mı oldu? Çok sık yaklaşıyoruz.
İyi. Ha? Yo, akraba değiliz.
Bizi akraba değiliz diye biliyorlar.
Öyle mi?
<laughs> Salak.
<laughs> Tamam, bunu kime benzetiyorsun? Tamam, biz akrabayız.
Salak, biz yeğeniz. Yani yeğenin akraba olduğunu bilmiyor kendisi.
Ya. Öyle değil mi? <laughs>
Evet. Yani kuzenim. Şu benim kuzenim. Şu. Duvara atacağım, sallayacağım. Evet arkadaşlar, daha fazla zaten terledik artık. Daha fazla videolarımızın gelmesini istiyorsanız like tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bunu kime benzetiyorsunuz? Bunu yorumlara yazın.
Lan lan lan. Bunu kime benzetiyorsanız yorumlara yazın.
Aa, zaten yapan Bahar.
<laughs> Evet. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.